Helal! Mor hiçbir
Helal bana bana altını arkadan arkadan.
yaptın sen.
C C C fucking C C C C C C C. Maçımıza Lekeli Liman'dan başlıyoruz öncelikle.
Ay YouTube. Bir, bir önceki videomda çok güzel editler yapılmış bana.
Hoş geldiniz.
E, sizin için bu videoda e, benzini kamp ateşine dökeceğim.
Aynen.
Bakalım olacak mı? İnşallah olur yani, ne diyeyim.
Deneyelim mi bu sefer?
Ben deneyeceğim kanka.
Kamp ateşi şuradan buluruz. Sonra gideriz şuraya. Maçımıza Lekeli Liman'dan başladık.
Arkadaşlar geçenki videoda bana çok güzel edit yapmış Esat'ın babası, sağ olsun. Çok güldük gece gece. Ee, daha demin e, hani kamp ateşine e, benzin dökersek daha iyi yanmaz mı demiştim. Şimdi bu maç denedim arkadaşlar.
Bugün buna test edeceğiz.
Maalesef ki öyle bir şey yokmuş. Fortnite hiç gerçekçi bir oyun değil, bunu öğrendim. Arkadaşlar evet, ilk elimiz izleyiciler. Ha, inandık inandık.
Aa bak bu sefer cidden ilk elimiz bu arada.
Yani hayır, kreatif falan oynadık, biraz ısındık ama arena olarak ilk elimiz.
Aynen.
Normal gameplay, public game olarak ilk. Hı.
Evet Aras, iki artı iki kaç eder yavrum?
Arkadaşlar Türkçe bir, matematik bir,
Allah'ın cahil şeyleri ya.
sosyal bilgiler üç. Şaka. Aslında öyle değil.
Hepsi bir.
Hepsi. <laughs> Yasin abi, buraya Esat'ın yaptığı bir espriye bir edit istiyoruz.
Oğlum.
Aras bu arada babamı bulmamışsın. Kanalın şifresini verecekti ya.
Evet ya. Dedim Esat birazcık daha video çekelim, o yüzden hoş bulduk.
Aga be.
<laughs>
Evet bugün maçımıza çiftli çevreden başlıyoruz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Oğlum o video çok iyiydi ama ya.
Ne çıktı kanka?
Abi yok
Ver.
Avuk çıktı, aldım.
böyle bir şey.
Ver ya.
Yeter artık ya.
Ya ne ver abi? Ben A R çıkarsa ben
Avuk çıkarsa benim dedim, ver. Ver.
yeşil A R'mi ver. Ver A R'ni.
Al. Bende mavi var.
Al mektuplarını, ver mektuplarımı.
Hırsıza bak, diyor ki avuk çıkarsa senin olsun. Avuk çıkma. <laughs> Beyler bize sıkıyorlar, bize sıkıyorlar, kapatın.
Ya arkamı kapatsana. Hani oğlum kim bize çıkıyor?
Az önce bize özel yetenekli biri sıkıyordu.
Şurada fight var.
İşte o özel yetenekliler onlar kanka.
Bak görüyor musun? Bize sıkıyor.
Aa bak atıyorlar bak. Bize atmıyorlar ki.
Bize atıyorlar bence.
Aynen.
yirmi dört. Baksana.
Bak bize geldi. Oha.
Kanka bomba deniyorlar ona.
yirmi dört.
Kanka bir tane laser silahlısı var şurada.
Oy bana H P L.
Hayırdır.
Kanka kır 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 kır.
Hayır be.
Yemedim.
Arkamızda adam var galiba, onu sıkıyorlar.
Beyler biri yılanlıyor olabilir bu arada. Ben arkayı kapattım.
Ha şurada balık kafa.
Bak snipe bakıyor Aras. Ha, orada bak.
Bekle kanka, gösterme. Hiçbir yerden bakma, o bize baksın naklayacağım. İncecik bir yerden bakıyorum. Çok ince bakıyorum. Hiç gösterme, o bize baksın. Şuradaki aradan bakıyorum ama şu an kafa göstermiyor.
Beyler ben arkayı kontrol ediyorum.
Gösterdiği an nak bu arada. Aşağıda kanka bak.
Düşüyor biri.
Öldürdü. Low'da kır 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 kır. Neyse kırman gerek yok kanka. Kanka high'da var birisi. Buranın altını kırsak kill çıkar mı diyeceğim de.
Aha al alan onlar da bu arada.
Ben Crashpad'le gidiyorum.
Derox bak çok yakınlarına git. Ya işte.
Seyit fırlattı.
Ha!
Ha öldürsene. Diyorum ya, bağırıyorum.
Ha ev içi gel gel, benim olduğum evin içi gel. Seyfe çok yakın bu ev.
Ben Legendary Chest.
Dans bombası aldım bu arada.
Ver bir can. Balık ver balık.
Yok ki bir tane vardı.
Hani dört tane vardı?
Dört tane var mı dedim. Ne uyduruyorsun?
Ya ne uyduracağım, dört tane var diye bağırıyorum.
Kanka high'da high'da high'da. Ha gördü beni. yüz beş yüz beş yüz beş yüz beş.
Bekle bekle ben ne
Birine yüz beş vurdum.
Tamam çıktım. Adam yakın.
Seyfe gitmemiz lazım. üç v üç v üç biriz muhtemelen. üç v üç v üç v.
Kanka bu üç ve üç almamız gerekiyor. Şok dalgası bombası atayım mı?
Ya da hepsi sola. Bilmiyorum.
Pardon.
Adam ayda.
Ben birine yüz beş vurdum. yüz beş yüz beş yüz beş yüz beş.
Nice.
Kanka üstü benim onun.
Öldürdüler.
Altını kırdım, altını bende.
Bak nak.
Beni öldürmüş.
Oo adamlar taradı beni. iki versus ikisiniz.
Dans ediyor.
Esat ya high'da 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 high'da. High'ında diyorum, bağırıyorum ama.
Esat vur. Helal. Onu o no shield, no shield kanka. yüz damage'lık canı kaldı onun. Ya orada orada bak, high'ta birisi. Bağladı. Esat buranın altını kırsanız ama. Yo bakıyor bak.
Bana cam gerekiyor. Ha cam bazukası.
otuz altı vurdu. Esat no shield olacak neredeyse. ellilik bas, ellilik. Ya Esat niye bıraktın ya? dört yüz dört yüz seksen mat. Bak elliyi bas bas, armorunu bas artık. Git gide geri gittin al işte. Şimdi alan geliyor. Çok iyi Esat. Derox da Derox da. bir v bir'deler Derox'ta. Geldi geldi Derox. Derox öldü. Helal. Helal. Bir canı var onun. Onun bir canı var.
Öldü Seydi. Seyfi öldü. Daha var ki ama adam var kanka.
Ha tek kişi.
Seyfi ölecek esas, sen minini bas. Ya matın yok, şöyle hareketler yap. Durma.
Ya otuz matın kal. yirmi, on mat ya. Bitti matı bitti. Ne yapıyor ya? Sudan gitsene ya. Al işte ya. Helal.
Bir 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 bir.
Al matları.
Düzgün oyna. Düzgün oyna.
Esat seksen mat. seksen mat.
Edit aç.
Heyecan yap. otuz altı helal, lova düş.
Helal.
No matsın. G G'sin. Sağdan çıkmayı dene sağdan. on.
R iki bas, sağ tık bas.
Sağdan çıkmayı dene.
Açık verme, daha arkası bir shield bas direkt ya.
Nasıl?
Helal.
Helal. Helal bana bana.
Barış
Altını arkadan arkadan.
Yaptın sen.
C C C fucking C C C koyduk mu?
Helal. Let's go.
üç ve bir.